Sayın Bakanım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, OSMANİYE'NİN DÜŞMAN İŞGALİNDEN KURTULUŞUNUN 101. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen kutlama programına hoş geldiniz. Osmaniye ilimizin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde vatandaşlarımıza tebriklerimi iletiyorum. Osmaniye'nin bu gurur gününü tekrar kutluyor, tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Vatanımıza canlarını feda ederek milletimize şanlı zaferler kazandıran şehitlerimizi, gazilerimizi ve bütün vatan evlatlarımızı minnet ve şükranla anıyor. OSMANİYE'NİN DÜŞMAN İŞGALİNDEN KURTULUŞUNUN 101. Yıl dönümünü kutluyorum. Bir araya gelmiş kıymetli Hazirun'u en kalbi duygularımla selamlarım. Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Osmaniye'mizin Kurtuluş Günü olan 7 Ocak tarihinin mana yüklü coşkusunu içtenlikle paylaşıyor. Aziz hemşerilerimi muhabbetle ve saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimize, Türk vatanının kurtuluş mücadelesine omuz veren, destek olan, himmette bulunan, savaş meydanında canını ortaya koyan, öncülük yapan muhterem ecdadımızın hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı.
İşgalci Fransızların Osmaniye'den kovulduğu günün 101. Yılını kutluyoruz. Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu yenilince emperyalist devletler topraklarımızı işgal ettiler. Fransızlar Osmaniye'yi işgal edince Şam'da, Halep'te bulunan Ermeniler Çukurova'ya tekrar göç etmeye başladılar. Ermeni milisleri Osmaniye yöresinde 1000 kişilik askerle Fransız ordusuna katıldılar. Osmaniye halkına zulüm ve işkence yapıyorlardı. Artan zulüm üzerine milli kuvvetlerimiz bir araya gelerek zulme karşı direnme kararı aldılar. Yurt çapında Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan milli mücadele safına Osmaniye Kuvayi Milliyeciler de katılmış, destek vermişlerdir.
İşgalci emperyalist güçlere karşı yaşlı, genç, erkek, kadın birbirlerine kenetlenerek savunma ve direnişi sürdürmüşlerdir. Kardeşlerim, analarım, bacılarım, çocuklarım, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı ruhunu yeniden yaşayalım. Birlikte beraber olalım. Bayrağımızı sevelim, vatanımızı koruyalım. İsmi destanlara sığmayan adsız kahramanlar Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, bu ülke uğruna şehit olanlar. Ruhunuz şad olsun, mekanınız cennet olsun, rahat uyuyun. Hepinizin 7 Ocak Kurtuluş Bayramı'nı kutlar, saygıyla selamlıyorum.
Teşrifleriyle şehrimizi, şehrini şereflendiren saygıdeğer hemşerimiz, muhterem Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Derya Yanık Hanımefendi. Bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için şahsınıza, şahsım ve Osmaniye hemşerilerim adına canı gönülden teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum efendim. Sayın Bakanım, Sayın Valim, saygıdeğer milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Osmaniye Protokolü'nün değerli üyeleri, Osmaniye'nin yiğit insanları, değerli hemşehrilerim, geleceğimizin umudu sevgili gençler, Osmaniye'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümünde şanlı al bayrağımızın gölgesinde bu kutsal vatan topraklarını bizlere emanet eden şehit ve gazilerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Ecdadımız Kurtuluş Savaşı'nın Güney cephesini Osmaniye'de kahramanlık destanlarıyla doldurmuştur. Gaziantep ve Kahramanmaraş şehirlerimizin de düşman işgalinden kurtuluşunda büyük rol üstlenmiştir. 7 Ocak bir olmak, birlikte olmak, tek yürek olmaktır. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da ve yurdumuzun her köşesinde Kuvayi Milliye ruhuyla nasıl kenetlenip tüm düşmanları dize getirdiysek, bugün de aynı ruhla ülkemizi korumak ve sonsuza dek yaşatmak uğruna mücadelemiz devam edecektir. İnancımız odur ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti varlığını ilelebet sürdürmeye devam edecektir. Allah'ın izni ve inayetiyle hiçbir şer güç milletimizin kanları ile suladığı bu topraklara asla ayak basamayacaktır. Bedeli kanla ödenmiş Aziz vatan topraklarında kardeşliğimiz şanlı bayrağımızın gölgesinde perçinlenmiştir. 2023 Türkiye yüzyılında Allah'ın azim ve gücümüzü artırsın. Bu toprakları bizlere yurt yapan aziz şehitlerimize ve gazilerimize layık kılsın. Yiğit Osmaniyeliler, 7 Ocak Kurtuluş Bayramınız kutlu olsun. İlelebet ve daima ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok kıymetli hemşehrilerim, vatansever Osmaniye'mizle, Osmaniyeli hemşehrilerimle buluşmaktan, Bahçe'nin, Düziçi'nin, Hasanbeyli'nin, Kadirli'nin, Sumbas'ın, Toprakkale'nin yiğit insanlarıyla bu önemli günde bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Fedakar Osmaniyelilerin bereketli topraklarını, cebeli bereketi canından çok seven kahraman Osmaniyelilerin İstiklal Destanı yazdıkları bir gün bugün. Bu toprakların evladı Aşık Feymani ne güzel söylemiş. Renk tarif edilmez köre, sevgidir en yüce töre. Feymaniyim bana göre, dövüşten barış güzeldir. Bizim kültürümüz, Türk kültürü kendisine dokunmayan, kendisine herhangi bir şekilde zarar vermeyen hiç kimseye hiçbir şekilde zarar vermeyi düşünmez. 101 yıl önce canımızı nasıl verdiğimizi, kanımızı ne için döktüğümüzü de asla unutmamalıyız. Barış isteyebilmek için, değerli dostlar, barış isteyebilmek için savaşacak güce sahip olmak lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın dünya beşten büyüktür demesinin dünya barışını sağlamak için ne kadar önemli ve gerekli olduğunu çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Sevgili hemşehrilerim, siyaseten söylemiyorum. Hakkı teslim etmek gerek, hakkı teslim etmek sadedinde söyleyeceğim. Dünyanın birçok liderinin, siyasetçi ve diplomatının gördüğü, kabul ettiği bir gerçek var. Sayın Cumhurbaşkanımızın küresel anlamda büyük bir siyasi lider olduğunu herkes artık kabul etmek zorunda kaldı. Türkiye'nin dünya barışına, dünya siyasetine, mazlumların, masumların haklarının korunmasına katkısı apaçık bir gerçektir. Türkiye'nin bu gücünün dayanağı elbette kendi içinde çok güçlü, çok dirayetli olmasıdır. Bu dirayette, bu güçte Osmaniye'nin yetiştirdiği mümtaz devlet adamı, Cumhur İttifakı'nın ortağı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin de çok önemli bir katkısı vardır.
Cumhur İttifakı'nın gücünün Türkiye'nin gücü olduğunu, Cumhurbaşkanımızın kazanmasının Türkiye'nin kazanması demek olduğunu her fırsatta dile getirerek büyük bir vatanseverlik örneği gösteren Sayın Bahçeli'ye Osmaniyelilerin huzurunda şükranlarımı bir kez daha arz etmek istiyorum. Osmaniye ve 7 Ocak, biz bu vatanda yaşadıkça kahraman ecdadımızın emanetine sahip çıkmanın şanlı sembolü olmaya devam edecektir. 101 yıl önce kendi topraklarımızda karşı karşıya geldiğimiz işgalle, terörle, sömürüyle bugün dünyanın her köşesinde, ekonomide, diplomaside de karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Onun için dünya beşten büyüktür diyoruz. Onun için kendimiz için istediğimiz her şeyi dünyanın bütün başka mazlum milletleri için de istemeye çalışıyoruz. Türkiye güçlenmesin, dik duramasın diye neler yapıldığını da biliyoruz, biliyorsunuz hepiniz. O nedenle Türkiye Yüzyılı bir slogan değildir dedim. 101 yıl önce 7 Ocak günü nasıl omuz omuzaysak, bundan sonraki bütün 7 Ocaklarda da Allah'ın izniyle öyle omuz omuza olacağız. Şehitlerimizi, gazilerimizi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle yad ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye yüzyılını şerefle kutlayacak 85 milyonluk büyük ailenin, güçlü ve büyük Türkiye ailesinin bir ferdi olarak hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yer bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Her ana doğurmaz böyle bir aslan. Allah Allah deyip geçer genç Osman. Of of. Bir yol vardır, hak yoludur, bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek bir oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezer şu dağlarda gez oğlum.
Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı ülkesine ve milletine yılmadan fedakarca ve kahramanca hizmet etmeye devam etmektedir.
Pervaneleri, İbrahim'in delileri irtifa alsınlar hazırlar.
İşte uçan bu yiğitler, inilmez denen yerlere inen, uçulmaz denen havada uçan.
Havacılar onlar, jandarma havacılığı, dillere destan kahramanlığı, gökyüzünde ay yıldız, indiremez kimse onları. Kartallar Mehmetçikleri havadır onlar, jandarma havacılar onlar.
101. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen kutlama programı sona ermiştir. 7 Ocak kutlama etkinlikleri Devlet Bahçeli Meydanı'ndan başlayıp Büyük Cami Şehitliği'ne kadar sürecek olan 7 Ocak Zafer Yürüyüşü ile devam edecektir.